Görevini kötüye kullanan, etik dışına çıkan siyasetçilere devlet töreni yapılmayacak. Teklif kabul edilirse yolsuzluğa bulaşan siyasetçiler itibarsızlaştırılacak.
Yolsuzluk ve rüşvet operasyonu ilginç bir teklifle gündemde. Ana muhalefet partisi adı yolsuzluğa karışan siyasetçilere devlet töreni yapılmamasını önerdi.
Elbette olur tabii. Yani Mahmut Bey'in teklifi yerindedir.
Teklife imza atan isim CHP İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal. Teklifle yüz kızartan suçların toplum vicdanında da ceza alması sağlanacak. Ana muhalefete muhalefetteki diğer partiler de destek veriyor.
Sayın Tanal'ı kutluyorum. Hatta Diyanet İşleri Başkanı'na da bu konuda fetva alıp namazının da kılınmaması gerektiğini düşünüyorum.
CHP'li Mahmut Tanal'ın bu teklifi yasalaşırsa rüşvet, yolsuzluk, görevi kötüye kullanma ve ihaleye fesat karıştırma suçunu işleyen siyasetçilere devlet töreni yapılmayacak. Devlet töreni yasağı Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı, Başbakan, bakanlar ve milletvekillerini kapsayacak.
Sadece ölürken değil, hayattayken de mutlaka onun farklılığı ortaya konmalıdır.
CHP'nin devlet töreni yasağı teklifini MHP'nin mal varlığı önerisi izledi. MHP, hükümetteki her ismi ve onların yakınlarını mal varlığını açıklamaya davet etti.
Suçlananların hepsinin mal varlıklarının irdelenmesi, birinci ve ikinci derecede yakınlarının mal varlıklarının ortaya çıkarılması gerekiyor. Yani önümüzdeki günlerde daha çok şey sunacağız. Daha bunlar kurtaramazlar. Bitti artık, bitti bu iş. Yani uzatmalar oynuyor arkadaşlar.